Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle bir kilo dana ciğerinden en ince detayına kadar lokantalarda nasıl önümüze yumuşacık gelir detayıyla, hele hele de özel sosuyla Arnavut ciğeri nasıl hazırlanır onun yapımını sizlerle paylaşıyorum. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle şu üzerindeki zarını almakla bir başlayalım. Bunu almak çok önemli. Mutlaka şu zarını alalım. Ve şimdi şöyle bir dilimler halinde keselim. Hazırlamış olduğumuz ciğerlerimizi çok fazla böyle küçültmeden şöyle birer çatallık olacak şekilde küp küp doğrayalım. Çok küçük doğrarsak eğer pişerken de bunlar küçülme yapacağı için ciğerlerimiz kurur. Bu defa da iyi olmaz. Soyup, yıkayıp ve kağıt havluyla kurulamış olduğumuz patateslerimizi de ciğerlerimizin büyüklüğünde olacak şekilde küp küp doğrayalım. Tavama bolca ben sıvı yağ aldım, çiçek yağı ve patateslerimizi de bu yağımızın içine alarak şöyle altın rengi olana kadar kızartalım. Üzerine hafif şöyle tuzunu da verelim. Çay kaşığının ucuyla hemen ve kızartalım. Patateslerimiz kızarırken biz de üç tane kuru soğanımızdan soğanlı garnitürünü hazırlayalım. Ve şöyle piyazlık olacak şekilde doğrayalım ince ince. Bir tutam maydanozumuzu da şöyle ince ince kıyıyoruz. Soğanımızın üzerine ince kıymış olduğumuz maydanozlarımızı da alıyoruz. Ve üzerine tabii ki olmazsa olmaz sumağımızı alıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı dolusu.
Kızarmış olan patateslerimizi şöyle tel süzek yardımıyla ben kağıt havlu sermiş olduğum tabağıma alıyorum. Patateslerimizin fazla yağını emmesi için. Bir tepsi içerisine ben yağlı kağıdımızı aldım ve bir su bardağı dolusu unumuzu aldıktan sonra şimdi bu unumuzun üzerine ciğerlerimizi alalım. Bu arada ben ocağımı da açtım. Yağımız bu arada ısınıyor. Şöyle hepsini birden değil de posta posta şöyle yarısını bir aldıktan sonra her tarafına un gelecek şekilde karıştıralım. Ciğerlerimizi fazla unundan arındırmak için şöyle bir tel süzgeci alıp şöyle sallayarak fazla unundan arındıralım. Kızmış olan yağımızın içerisine ben ciğerlerimizi alıyorum. Patatesleri kızartmış olduğum yağ bu aynı zamanda. Şöyle topak topak olmamasına dikkat edelim. Şöyle ciğer kavururken hangi çeşit e, olursa olsun en fazla üç dakika bu şekilde kızgın yağ ve bol yağda kızartalım. üç dakikayı geçerseniz eğer mutlaka ciğerleriniz kuruma yapacaktır. Bu bir püf noktası. Şimdi diğer bir püf noktasını daha şimdi sizlerle paylaşacağım. Pişmiş olan ciğerlerimizi daha fazla kurumasına izin vermeden biz süzek yardımıyla fazla yağından süzdürerek tenceremize alalım. Diğerlerini yapana kadar da bu şekilde tenceremizin kapağını kapatarak kenarda bekleyelim. Bu şekilde yaparsak, kapağını kapatarak beklersek lokum gibi olacaktır ciğerlerimiz. Bu da ayrı bir püf noktasıdır. Açıkta kalırsa soğudukça üzeri tiken gibi olur. Kuruma yapar. Şimdi gelelim sosunu yapmaya. Evet, Arnavut ciğerinde sos olur mu demeyin. Hem de öyle bir olur ki. Lokantalarda işte böyle yapıyorlar. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu ben tereyağımızı aldım. Ve patates ve ciğerlerimizi pişirmiş olduğumuz yağdan şöyle dikkatli bir şekilde iki yemek kaşığı da tavamıza alıyorum. Tereyağımız yanmaması için ve hem bu yağda ciğer ve patatesin lezzeti var. Şimdi yağımızı bu şekilde eritiyoruz. Yağımız ısındı ve ben hemen ocağımın altını kapattım. Bir çay kaşığı pul biberimizi alıyorum. Bir çay kaşığı karabiber.
Ve bir çay kaşığının ucuyla kekiğimizi çok koymayalım, yoksa acımsı bir tat olacaktır. Bunun için aldıktan sonra hemen bu sosumuzu kenarda beklemekte olan ciğerlerimizle buluşturuyoruz. Hem lezzetine lezzet katacak hem de şöyle hafif bir banmalık olacaktır. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuzumuzu da şöyle aldıktan sonra ciğerlerimizi bir güzel harmanlayalım. Bakalım lokum gibi olmuş mu ciğerimiz? Şöyle bir bölelim. Evet, görüyorsunuz gerçekten çok güzel oldu. Bugün hep beraber dana ciğerinden püf noktalarıyla Arnavut ciğeri nasıl hazırlanır onu o şekilde anlatıp paylaşmaya çalıştım. Porsiyonluk da bu şekilde ben hazırladım. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinize paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.